gelinir ama özledim ben. Bu a kadını hiç sevmedim canımdan bezdirdi ben. Cilet kim olsun ha? Üstüne bozuk para atıp kontrol edeceğim. Tamam. Bela, senin çömezliğin bitti. Geç şuraya. O tek başına yapacak. Ne yapacağım ben. Sen görürsün. Ben sana neler yapacağım canımdan. Fütba. Ne konuşuyorsun kız kaynanam gibi? Kendimden bezdim diyorum. Aman çok korktum. Afraya tafraya bak hele. İbriği getir bana. Hah balla sana diyor İbrik diyor. Hadi gözün aydın getir ibriği. İbrik mi? Evet efendim sen bekle. Sana diyorum sana. İbriği getir. Ya ben getireyim ibriği ya. Hayır efendim. O getirecek. O yıkayacak ayaklarımı. Hadi. Yok ya bu kadar da boyu uzun değil. Ben kocamın bile ayaklarını bir kere yıkamadım. Ne diyor bu kadın? Herhalde. İbrikmiş. Gözüne girsin senin ibrik. Ben sana şimdi göstereceğim anyayıp, anyayıp. <laughs> ay Konya'yı. sen ne yaptın? Çok güzel yaptım. Yaptım kadını. Yavaş kız yavaş. Ne yapıyorsun? Yavaş yap bakayım. Tamam hanım Ha şöyle. Yoksa yersin şunu. Alnının ortasına. Anneciğim sen biraz abartmadın mı? Sus kız. Vız vız etme. Gersin tesbihi bir alnının ortasına. Kız çitlemesene. Güzel güzel yap bakayım. Haydi balerin gibi ellerinin uçlarıyla. Kız elimi de yaktım senin yüzünden. Canım acıyor. Üfle bakayım şuna da. Üfle. Daha. Daha dedim daha. ya. Burası çok zevkli Hiçbir yere gitmeyelim. <laughs>